Evet. Ve size burada bir yer okumak istiyorum arkadaşlar. Matta'nın yedinci bölümü ve yirmi birinci e, ayetten başlıyoruz okumaya. Diyor ki, bana Ya Rab, Ya Rab diye seslenen herkes göklerin egemenliğine girmeyecek. Ancak göklerin egemenliğinde, göklerin egemenliğine e, girmeyecek. Ancak göklerdeki babamın isteğini yerine getiren girecektir. O gün birçokları bana diyecek ki, Ya Rab, Ya Rab, biz senin adınla peygamberlik etmedik mi? Senin adınla cinleri kovmadık mı? Ve senin adınla birçok mucize yapmadık mı? O zaman ben de onlara açıkça sizi hiç tanımadım, uzak durun benden ey kötülük yapanlar diyeceğim. Bu hizmetçiler için. Şimdi bu hizmet eden arkadaşlar bazen bunların dayanma kapasitesinden bahsediyorum. Bu hizmet eden arkadaşların da dayanma kapasitesi neden yok oluyor? Çünkü onlar ee, hizmetçinin var ya en büyük problemi nedir biliyor musunuz? İster inanın ister inanmayın. Ailesi. Bakın bir hizmetçinin en büyük problemi ailesidir. İkinci büyük problemi ise e, kendi benliğidir. Birinci büyük problemi ailesi, ikinci büyük problemi kendi benliği. Ama tabii ki bekar olan hizmetçiler için e, ailesi demiyorum. Evli olan hizmetçiler için birinci problemi ailesi. Bekar olan hizmetçiler için birinci problem kendi benlikleridir. Evlilerin ise ikinci problemi kendi benlikleridir. Bu yüzden de evli olan hizmetçiler genel anlamda neden işte bu e, İsa'nın gidin kötüler yerine uyuyorlar? Neden dayanamıyorlar? Dayanamadıkları şey şu. Çünkü aileleri birçok şey istiyor. Ailelerin istemenin dışında ailenin yanında yer alan başkaları da destekliyor. Yani işte pastör tabii ya, o senin pastör çocuğu ya, pastör çocuğu da böyle olmaz ki kardeşim, şöyle olmalı. Efendim pastör karısı böyle olmalı. Pastör şöyle olmalı, pastör ailesi böyle olmalı diye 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 adamcağızı, adamcağız diyorum bak, cağız da yazık anlamında kullanılan bir kelime. Yani e, hizmet eden vatandaşı günaha gitgide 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 sürüklüyorlar. Çünkü neden? O baskı onu, yani dayanma kapasitesini gitgide zayıflatıyor. Zayıflatıyor, zayıflatıyor, zayıflatıyor. Ondan sonra bir bakıyorsunuz adam Tanrı'nın hizmetinde acayip acayip işler yapmaya başlıyor. Neden? İşte biraz e, geleceğe düş, gelecek. Ana, bütün insanların kaygısı gelecek kaygısı, biliyor musunuz? Hep gelecek kaygısı. Ya hizmet eden adamın gelecek kaygısı olur mu ya?
Olmaması lazım ama var. Yüzde doksanı dokuzu böyle. Gelecek kaygısı. Sürekli bir gelecek kaygısı. Tabii ki ben böyle söyleyince şöyle söylüyorlar. Tabii Baran abi senin küçük çocuğun yok. Okula gidecek çocuğun yok. Ne bileyim işte evlenecek çocuğun yok. Ona göre de sen böyle rahat rahat konuşursun. Doğru söylüyorsunuz. Haklısınız. Eğer onunla sınansaydım bilmiyorum ben ne durumu düşecektim. Ama yani bundan eminim ki e, ben de sizler gibi zayıflayabilir veya sizler gibi bazı böyle kötü işler yapabilirdim değil mi belki? Çünkü neden? Ya insanın ailesi, aile biraz böyle ağır basıyor. O yüzden de yani bu konuda böyle çok kesin bir net şunu söyleyemiyorum. Kendim için konuşuyorum. Söyleyemiyorum ki evet ya ben yapmazdım diyemiyorum. Çünkü onu yaşamadım. Yaşadığım zaman anlayacağız yapıyor muyum, yapmıyor muyum. Yoksa o Petrus gibi olurum. Petrus dedi yani ben ölsem bile seni hayatta terk etmem ha. Öyle bir şey mümkünatı yok dedi ya. Ama sonra inkar etti. Gördünüz mü? O yüzden bir insan bir şey yaşamadan konuşmamalı. Ama ne diyorum? Bakın aile, evet aile baskısı ve aile istekleri, ailenin gelecek kaygısı hizmet eden arkadaşlarımızın yani kardeşlerimizin en büyük zayıf noktası ve en çok dayanma kapasitesini azaltan işler bunlardır. Ve bu yüzden de bu insanların birçoğu gerçekten, gerçek anlamda Tanrı'dan çok uzaklaşıyorlar ve gerçekten insanın işte söylediği şu insan durumuna düşüyorlar. Kötü ve gidecekleri yer cehennem oluyor. Yani e, bu nedenle de ve gelelim bu bekar olan. Ama bazı e, hizmetçilerin, evli olanların birinci problemi ailesi, ikinci problemi benlik dedik ya. Ha, ailesi olup da benlik problemi de çok büyük olan hizmetçiler de var. Nedir? İşte